Bu örneğimizde mankenimizin üzerine bir e, bluz çizeceğiz. Örnek şablonumu sayfanın ortasına yerleştiriyorum ve kilitleyerek kilitliyorum ki yanlışlıkla hareket ettirmeyeyim. Nesnelere yapış seçeneği işaretli. Tam mankenin ortasına bir kılavuz oluşturuyorum. Bu benim simetrik çizim sırasında bana yardımcı olacak bu kılavuz. Kılavuzu da kilitleyerek yanlışlıkla hareket ettirmenin önüne alıyorum. Kılavuza yapış komutunu işaretliyorum ki e, çizimim daha düzgün olsun. Şimdi artık başlayabiliriz. Bluzu çizmek için kalem aracını pen tool'u seçiyorum. Ve tam yakanın olması gereken yere de e, küçük bir çizgi oluşturuyorum. Daha sonra bu çizginin Edit menüsünden clone komutunu seçerek bir klonunu alıyorum. Bakın bu klon seçilirken durum çubuğunda klon ibaresini görüyorum. E, bu klonu kontrol tuşuna basılı tutarken ters çevirdim. Kontrol eğrisi, ilk çizdiğim çizgi kontrol eğrisi oluyor. Kontrol eğrisini çizmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ben kontrol eğrisini e, değiştirirken e, klon da benim yapmış olduğum değişimi aynen takip ediyor. E, böylece ben e, bluzun bir sadece bir kenarını çiziyorum. Diğer kenar kendisi otomatik olarak oluşturuluyor. Sonra çizim bittikten sonra kontrol eğrisini değiştirdiğimde de klon e, benim yapmış olduğum değişiklikleri aynen takip ediyor. Bu klonlarla çalışmanın bir dezavantajı var. E, Bluza renk uygulamak için iki, iki çizgiyi birleştirip kapalı bir yüzey oluşturmam gerekiyor. Ama e, çizgilerden birisi klonsa eğer, görmüş olduğunuz gibi şekil fonksiyonlardan hiçbirisi çalışmıyor. E, bir birleştirme işlemi yapamıyorum. Bu çizginin klonluk özelliğini yitirmek için kesip tekrar yapıştırıyorum. Bakın klon çizgisi artık standart bir eğriye dönüştü. Artık iki çizgiyi seçip Join Curves komutuyla e, tek bir kapalı yüzey oluşturacak şekilde birleştirebilirim ve dolgumu uygulayabilirim.